Aynur bir mağazanın vitrininde indirim kampanyaları görüyor ve aynı üründen toplam yirmi bir tane olacak şekilde alışveriş yapıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Öncelikle yirmi bir tane ürün aynı olduğu için bir ürün fiyatına biz on T L diyelim. Yüzdesi alınması da kolay olsun yüzde almamız gerek, gerektiği zaman. O halde birinci seçenekle başlayalım. Birinci seçenekte beş ürün alana iki ürün bedava. Yani toplamda yedi ürün alırsa beş ürün fiyatı ödeyecektir. Yani elli T L ödeyecektir. yirmi bir ürün alması gerekiyor. Şöyle geriye aldım. yirmi bir ürün alacaksa eğer bu bunun üç katı. O halde üç katı fiyat ödeyeceği için yüz elli T L toplamda birinci seçenek için maksimum ödeyeceği fiyat olacaktır. Tabii on T L için ama burada zaten vereceğimiz para sadece, e, buradaki seçenekleri daha rahat bulmamızı sağlıyor. İkincisine bakalım şimdi. İkinci seçenekte üç ürün alan iki ürün fiyatı ödeyecekmiş. Yani toplamda üç ürüne yirmi T L para ödeyecektir. Ama yirmi bir ürün alması gerekiyor. üçün yedi katı yirmi bir. Biz de buranın yedi katını alırsak buraya da yüz kırk T L para ödeyecektir. Aynı şekilde üçüncüsüne bakalım şimdi. Üçüncü seçenekte ürünlerin toplam fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirim yapılacakmış. Toplamda yirmi bir tane ürün on ile çarparsak iki yüz on T L yapılacak. yüzde yirmi beş indirim yapılması demek yüzde yetmiş beşini ödeyeceğiz demektir. yüzde yetmiş beş ile çarparsak direkt ödeyeceğimiz miktarı buluruz. Şimdi bunu sadeleştirelim. yetmiş beşi yirmi beşe bölersem üç gelir. yüzü yirmi beşe bölersem burası dört gelir. iki yüz on ile üçü çarpıp dörde bölelim. iki yüz on ile üçü çarparsak burası üç ve altı gelecektir. Bölü dört diyorum. Şimdi bunu dörde bölelim. altının içerisinde bir kere var. Ee, buradan iki geldi. yirmi üçün içerisinde beş kere var. Burasından üç kaldı. otuzun içerisinde dört, yedi kere var. yirmi sekizden bölü buçuk geliyor oradan bir de. Yani yüz elli yedi buçuk lira ödeyecektir. Peki şimdi devam edersem buna göre hangisi doğrudur diyor. Aynur hangi seçeneği seçerse seçsin ödeyeceği miktar aynıdır. Kesinlikle yanlış. Aynur birinci seçeneği seçerse diğer seçeneklere göre daha çok ödeme yapar diyor. Hayır, en pahalı olan üçüncü seçenek, bu da yanlış. Aynur için üçüncü seçenek birinci seçeneğe göre daha kârlıdır. Üçüncü seçenek zaten en pahalı olan demiştik. Aynur için ikinci seçenek diğerlerine göre daha kârlıdır. En uygun olan yüz kırk T L ile ikincisiydi. Cevabımız Denizli.
Bir tuhafiyede satılacak ipler tekli, ikili ve üçlü paketlenerek satılabilmektedir. Bu paketlerin fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu tuhafiyeci iplerin dörtte birini ikili, geriye kalanı üçlü paketlediğinde bu iplerin tamamından beş yüz doksan dört T L gelir elde etmektedir. Buna göre bu ipleri tekli paketler halinde satmış olsaydı kaç T L gelir elde edecekti demiş. Öncelikle iplerimize toplamda sekiz x diyelim. dört x dediğimiz zaman burada ayırdığımızda ikiye ve üçe bölünüyor. Kesirli olarak geliyor. Kesirlerle uğraşmamak için sekiz x dedim ipin tümüne. Buraya tüm yazalım. Şimdi sekiz x'in dörtte biri iki x yapıyor. Yani iki x olarak burayı ayıracak. İkili ikili paketlediği için x paket gelir burada toplamda ikiye böldüğümüz zaman iki x'i. X paket çarpı on sekiz diyeceğiz buradan. Buraya da altı x kalıyor. üçe bölersek burası da toplamda iki x paket gelecektir. Şimdi x ile on sekizi çarparsak burası on sekiz x oldu. Toplam para miktarı. iki x ile yirmi dördü çarparsak kırk sekiz x oldu toplam para miktarı. İkisini toplarsak da beş yüz doksan dörte eşit gelecek. Buradan kazandığı tüm para. İkisini toplarsak toplam altmış dört x yapıyor. altmış dört x eşittir beş yüz doksan dört ise her yeri altmış dörde bölersek x eşittir buradan dokuz gelecektir. Şimdi tümüne sekiz x demiştik. dokuzu oraya yerleştirirsek şu anda yetmiş dokuz kere sekiz yetmiş iki oldu. Buradan yetmiş iki tane ip varmış elimizde. Tekli paketlere koyarsak yetmiş iki tane paket çıkar. yetmiş iki ile de dokuz buçuğu çarparsak buradan elde ettiğimiz geliri buluruz. İkisini çarparsak burası toplamda altı bin sekiz yüz kırk geldi. Virgüllü olduğu için bir virgül kaydırırsak altı yüz seksen dört olur. Cevabımız Bursa. Yukarıdaki şekilde bir hastane girişindeki tekerlekli sandalye kullanan kişiler için yapılan bir rampa sistemi verilmiştir. Bu rampa sisteminin ilk bölümünün eğimi yüzde sekiz, ikinci bölümünün eğimi yüzde ondur. Eğimi yüzde sekiz olan rampanın yatay uzunluğu dokuz buçuk metre, eğimi yüzde on olan rampanın yatay uzunluğu on iki buçuk metredir. Her iki rampanın bitiminde bir kenar uzunluğu bir buçuk metre olan kare şeklinde düz zeminler planlanmıştır. Buna göre bu rampa sistemini kullanarak hastane girişinde bulunan bir kişinin yerden yüksekliği kaç metredir diye sormuş. Yani bize şurayı soruyor. Peki biz burayı bulabilmek için öncelikle eğimi kullanacağız. Dikey bölü yatay yapmamız gerekiyor. Tamamı dokuz buçuk metre ise dokuz buçuk metreden Öncelikle şu arada verilen kare şeklindeki bir buçuk metrelik uzunluğu çıkarırsak buraya sekiz metre kalır. Yani şurası artık şöyle çizeyim. Bu aradaki uzunluğumuz sekiz metre olacaktır. Buraya da x diyelim. Eğim neydi? Dikey bölü yataydı. X bölü sekizin yüzde sekiz olması gerekiyormuş. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan yüz x eşittir altmış dört, x eşittir altmış dört bölü yüzden sıfır virgül altmış dört diyebiliriz. Yani şöyle çiziyorum. Şurayı şu şekilde dik olarak çiz-, çizdim. Şöyle başka da bir renk alalım. Şu aradaki mesafe ne gelecekmiş? sıfır virgül altmış dört, yani sıfır tam yüzde altmış dört geldi. Şimdi aynı şekilde diğer kısmı kullanalım. Diğer kısımda e, bu sefer dokuz buçuk metre olarak değil tamamını on iki buçuk metre olarak vermiş. Ama bir buçuk metresi yine şuradaki kare şekil. Yani ben şöyle çizersem buranın tamamı şuraya kadar olan uzunluğu on iki buçuk. Buradaki kare olan bir buçuk metreyi buradan çıkarmamız gerekiyor öncelikle. on iki buçuk metreden de bir buçuk metreyi çıkarırsak burası on bir metre olarak gelecektir. Yani buranın yatay uzunluğu on bir metre oldu. Biz de de dikeyi bulacağız. Dikeyi de yine eğim kullanarak bulacağız. Buraya da y diyelim. Eğim dikey bölü yataydan y bölü on bir eşittir yüzde on gelmeli. Yine çapraz çarpım yaparsak yüz y eşittir yüz on ise y eşittir her yeri yüze bölersek e, burası bir nokta on yani bir virgül bir olarak yazabiliriz burayı da. Şimdi ikisinin uzunluğunu da bulduğumuza göre şuranın e, yerden yüksekliğini sormuştu. Yani bir virgül bir ile sıfır virgül altmış dördün toplamını istiyor bizden. Burası da bir virgül yetmiş dört gelecektir. Cevabımız Denizli. Aşağıda verilen dik koordinat sisteminde O K L M karesi şekildeki gibi on altı birim kareye ayrılmıştır. Bu birim karelerden rastgele biri seçilecektir. Seçilecek bu karenin en az bir köşesinin koordinatlarının toplamının dört olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle koordinatların toplamının dört olabilmesi için iki ile ikinin toplamından gelmesi lazım. Yani x'i iki, y'si iki olursa şöyle işaretliyorum. Buranın koordinatları toplamı dört olacaktır. Aynı şekilde bir ile üçün toplamı da dört geleceği için bir ile üçün birleştiği yere de biz e, buraya da koordinatların toplamı dört diyoruz. sıfıra dört vermiş. Zaten şuradaki köşe de aynı şekilde koordinatları toplamı dört gelecektir. Burası x ekseni üç, y ekseninde bir alırsak toplamı yine dört oldu. Yani buranın koordinatları da dört ve x'in dört, y'nin sıfır olduğu noktanın da koordinatları dört gelecektir. Şimdi En az bir köşesi dokunmak e, suretiyle demişti. Hemen bakıyorum. Şöyle işaretleyelim. Şuradaki karelerin her birinin en az bir köşesi maviye dokunacaktır. Diğerleri dokunmuyor. Toplamda on altı tane vardı. iki, dört, şöyle sayalım, başka bir renk alalım size daha net olsun. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Toplamda on tanesini seçebiliriz. İkisini de ikiye bölersek beş bölü sekiz gelecektir. Cevabımız Denizli. Oğuz her biri kendi içinde özdeş turuncu, mavi ve sarı bilyeleri her bir kutuda farklı renk olacak şekilde üç kutuya koyuyor. Bu durumda turuncu, mavi ve sarı bilyelerin sayıları sırasıyla üç, iki ve bir sayıları ile doğru orantılı olduğunu ve üç kutuda bulunan bilyelerin toplam ağırlıklarında birbirine eşit olduğunu fark ediyormuş. Yani burada toplamda üç K tane, burada iki K tane, burada da K tane bilye varmış. Devam edersek bir adet turuncu bilyenin ağırlığı yetmiş beş gram ve tüm kutulardaki bilye ağırlıklarının toplamının yirmi yedi kilogram olduğu biliniyormuş. yirmi yedi kilogramı grama çevirirsek üç sıfır koyuyoruz. bir kilogram bin gram demektir. Bunu da üçe bölersek her bir kutudaki toplam ağırlık birbirine eşit olduğu için toplamda burası dokuz bin gelir. Yani turuncu kutudaki dokuz bin toplamda, mavi kutudaki de aynı şekilde dokuz bin ve sarı kutudaki de toplamda dokuz bin ağır, gram ağırlığında olacakmış. Şimdi bize turuncu bilyenin bir tanesinin ağırlığını yetmiş beş gram olarak vermiş. Biz de yetmiş beş ile üç K'yı çarpacağız ve toplamda dokuz bine eşitleyeceğiz. Bir tanesi yetmiş beş ise üç tanesi ne kadardır? dokuz bindir. Şurayı çarparsak iki yüz yirmi beş geldi. yetmiş beş çarpı üçten. iki yüz yirmi beş K eşittir dokuz binden. Her yeri iki yüz yirmi beşe bölersek buradan K eşittir. Ne gelecektir? kırk gelecektir. Peki K kırk ise üç K burası yüz yirmi adet oldu. iki K burası seksen adet oldu. K burası da kırk adet oldu. Toplamını sormuştu bize. yüz yirmi artı seksen artı kırk diyeceğiz buraya da. Toplamda iki yüz kırk yapar. Cevabımız Denizli. Lastikçi Ahmet Usta elindeki lastiğin hava kaçırıp kaçırmadığını kontrol etmek için düz bir zeminde yuvarlayarak tamir edeceği alana götürmektedir. Lastiğin üzerindeki mavi renkli bir boya damlası lastiğin zemine temas ettiği noktalarda iz bırakmaktadır. Silindir biçimindeki lastiğin dış çapı iç çapının üç bölü ikisine eşit ve iç yarıçapı yirmi santimetredir. İç yarıçapı yirmi santimetre ise iç çapı kırk santimetre olacaktır. Bunun üç bölü ikisini alırsak dış çapını buluruz. ikiye bölersem bir, ikiye bölersem burası yirmi geldi. yirmi ile üçün çarpımı da altmış geldi ama bu neyi? Dış çapı. Buraya çapı yazalım. O halde dış yarıçapı, şöyle dış yarıçapı dersek burası otuz gelecektir. Şimdi elli tanesi arasındaki elli tane izin arasındaki mesafeyi sormuş bize. Öncelikle çevrenin, silindirin çevre formülü iki pi r formülüyle hesaplanır. Yani iki çarpı üç çarpı dış yarıçapı da otuzdu ama biz santimetre cinsinden bulacağız şimdi. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. Toplamda yüz seksen santimetre yaptı. yüz seksen ile elliyi çarpanlar yanılır. Çünkü elli tanenin arasında kırk dokuz tane boşluk vardır. Yani biz yüz seksen ile bu durumda kırk dokuzu çarpmamız gerekiyor. yüz seksen çarpı kırk dokuz dersek burası da sekiz, sekiz bin sekiz yüz yirmi gelecektir. Ama biz yine santimetre cinsinden bulduk ve bunu metreye çevirmeliyiz. iki virgül kaydırırsak virgülümüz buraya gelir. seksen sekiz nokta iki ile cevabımız Ceyhan olur. Askerlerin söyledikleri koordinatlarla çıkışan harflerden oluşak, oluşacak parolalar kitap ve göl olacağına göre yukarıdaki koordinatlardan hangisini söyleyen asker doğru parolayı söylemiş olur demiş. Biz bu şeffaf koordinat sistemini buraya yerleştirelim. Yine harfler belli olacak şekilde bir işaretleme kullandım. Şimdi birinci öncülümüzden başlayalım. X'in bir, Y'nin eksi bir olduğu noktadan bahsediyor. X'in bir, Y'nin eksi bir olduğu burada S noktası. Kitap ve gölde S noktası mevcut değil. O halde birinci öncülümüzü direkt olarak eledim. Şöyle geriye alayım. Birinci öncülümüz kesinlikle olmaz. İkinci öncüle bakarsak X'in eksi iki, Y'nin iki olduğu nokta buradaki A noktası. X'in eksi bir, Y'nin sıfır olduğu nokta K noktası. Kitap kelimesinin içerisinde bakın K ve A var. X'in üç, Y'nin bir olduğu nokta şuradaki I noktası. X'in üç, Y'nin eksi bir olduğu nokta T noktası. İkisinin de eksi bir olduğu noktada P noktası. Bu harfleri birleştirirsek kitap kelimesi çıkıyor. Yani ikinci öncülümüz kesinlikle doğru olacaktır. Rengi değiştirerek şimdi başka bir öncülümüze bakalım. Üçüncü öncülümüze. X'in eksi iki, Y'nin iki olduğu nokta. X'in eksi iki, Y'nin iki olduğu nokta yine A noktası oldu. X'in üç, Y'nin eksi bir olduğu nokta. X'in üç, Y'nin eksi bir olduğu nokta T noktası oldu. Buradan da kitap çıkmalı. O halde yukarıdaki koordinatlarla aynı olmalı. Ama burada bakın farklı olarak verilen eksi ikiye sıfır noktası var. Bir inceleyelim. X'in eksi iki, Y'nin sıfır olduğu J noktası. Ama J diye bir harf bunların içerisinde mevcut değil. O halde üçüncüsü de kesinlikle yanlış olacaktır. Dördüncüyü inceleyelim şimdi. Bakalım buradan göl kelimesi gelecek mi? X'in eksi bir, Y'nin bir olduğu nokta.
X'in eksi bir, y'nin bir olduğu nokta G harfine denk geliyor. Eksi ikiye eksi bir noktası, x'in eksi iki, y'nin eksi bir olduğu nokta Ö noktası oldu. Ve sıfıra sıfır noktasında da L var. Buradan da siyahlara bakın, göl kelimesi çıkıyor. Yani dört de doğru olacaktır. Cevap iki ve dörtten Denizli gelir. Bir simitçi dükkana gelen müşterilerinden bir adet simit için bir T L, bir adet ayran için seksen kuruş, bir adet simit ve bir adet ayran için bir buçuk T L ücret alıyormuş. Bir günün sonunda bu simitçi toplam otuz adet simit ve otuz beş adet ayran satışı yapmış ve elli iki T L gelir elde etmiştir. Buna göre sadece simit alan e, müşteri sayısı kaçtır diyor. Öncelikle otuz adet simiti sadece simit olarak aldığını düşünürsek bir T L'den burası otuz T L yapar. Artı diyorum, ayranı da tamamını seksen kuruştan aldığını düşünürsek burası da otuz beş çarpı seksen kuruşu da şu şekilde yazalım T L olarak, çünkü otuzu da T L olarak yazdık. Şimdi bu parayı hesaplayacağız. elli iki T L'den ne kadar fazlaysa onu şuraya indirgememiz gerekiyor bir buçuk T L'ye. Önce bunu bir hesaplayalım. Burası otuz T L artı seksen, e, seksen ile otuz beşi çarpalım ve virgül kaydıralım. sekiz ile çarpı verelim. E, şuradaki sıfır önemsiz çünkü. sekiz kere beş kırk, elde var dört. Burası yirmi dört, yirmi sekiz yaptı. Bir virgülde kaydırırsak burası da yirmi sekiz T L yaptı. Toplam elli sekiz T L para geldi. Şimdi elli sekiz T L ödemedik. Ne kadar ödedik? elli iki T L ödedik. Demek ki aradaki fark şu aradaki seksen kuruşluk bir liralık değil de bir buçuk liralığa düşürecek bizi. elli sekiz T L artı e, eksi diyorum. E, buradan elli iki T L'yi çıkaralım. Arada altı T L'lik bir fark oluyor. bir T L ile seksen kuruşu toplarsak burası bir seksen yapıyor. bir seksen bir nokta sekiz yapar. Eksi bir buçuğu da aradan çıkarırsak burada otuz kuruşluk bir fark geldi. altı lirayı otuz kuruşa bölerek kaç tanesini ortak olan bir buçuk liralıktan aldığını bulacağız şimdi. altı lirayı otuz kuruşa bölerken şu şekilde yapıyorum. İkisini de iki virgül kaydırırsak altı yüz bölü otuz olacaktır. Zaten bir lira yüz kuruştan da yapabilirsiniz burayı. Şunlar gider bölersek toplamda burası yirmi geldi. Demek ki yirmi tanesini bu bir buçuk liralıktan almış. Pekala, yirmi tanesini bir buçuk liralıktan almışsa geriye kaç tane sadece simit alacaktır? on tane alacaktır. Çünkü yirmi tanenin içerisinde yirmi simit ve yirmi tane ayran var. Geriye on tane de sadece simit alan müşteri sayısı olur. Cevabımız Adana.